Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz. Bugün şöyle bir ince temizlik yapayım dedim. Canlar, bazalarımın altını sildim, süpürdüm. Koltuklarımın, pardon, bazalarımın diyorum sürekli. Ondan sonra şöyle örtülerini de yıkadım. Birazdan daha yıkayacağım arkadaşlar. Çünkü çoluk çocuk geliyor. Bir şeyler yiyor, içiyor. Dokuyorlar, saçıyorlar diyen hesabı. Koltuk yıkanmaz ama örtü yıkanır. Şöyle Ramazan koltuk yatağını da kaldırdım artık. Ramazan'a tek kişilik yatak getirdim dışarıda odadan arkadaşlar. Şu an örtüsünü attım, çıkardım. O yıkanıyor. O yıkandıktan sonra kurusunu takayım. Bugün akşam şeyde yatacak. Yerde. Çünkü çoluk çocuk girip çıktığı için batırıyor. Üstünde zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Gitti mi öbürleri? Hı. Annen ne yapıyor ya? <laughs> Biraz konuşuyorlar. Konuşmaları iyi de tam buranın dilini konuşamıyorlar arkadaşlar. Hani diyorlar ya sürekli değerli takipçilerim. Çok dağınıksın. Biraz tertipli düzenli ol. Ayşe Görümce'nin örnek al diye. Ben bu kanalı örnek almak için açmadım arkadaşlar. Biraz elime gelirim olsun. Mutfağımın gelirini giderini çıkarayım. Çoluğumun çocuğumun istediğini alayım diye açtım. Yani evet, doğru diyorsunuz. Ayşe Görümcem tertipli, düzenli, temiz, titiz olabilir. Ben üç erkek arkası topluyorum arkadaşlar. üç erkek arkası da toplayınca biraz tabii ki olabiliyor dağınık. Her evinde, evde de olabilir dağınıklık. Bu şey değil yani. Kötü yoruma niyet yapmayın. Şöyle örtülerimi yıkadım. Bayağı iki üç haftadır yıkamıyordum. Onlar da temizlendi arkadaşlar. Birazdan seri. Duran geldi, çarşıya gitti gire motorundan işi varmış beş dakika. Anne bana bir sucuk pişir dedi. Ona sucuk pişireceğim. Oo. Niye dövüşüyorsunuz?
Ha?
Dövüşüyor musunuz? Ben de şöyle çayımı içtim arkadaşlar. Mutfağımı da şöyle topladım. Bugün üç kere makineye çamaşır attım. Ondan sonra.
Magazin.
Ha?
Magazin istiyor.
O ne?
Bim.
Bim mi? Bime de hiç durmadan gidilmez ki.
Magazin bim.
Ha, annene söyle.
Yok.
Salmıyor mu?
Ha.
Dur Duran abin gelsin de Duran abi.
Ben istiyorum.
Ha?
İstiyorum.
Ne istiyorsun?
Bim. Bim.
Bim'den ne alacaksın da?
Gato.
Ha?
Gato.
O ne?
Yumurta mı?
Ya. Ki.
Yumurta mı?
Gato.
Nasıl güzel maşallah arkadaşlar, şu kızın güzelliğine bakın. Dur daha sonra gidelim. Duran abin gelsin motoru getirsin.
Tü tü.
Düdüğünden gidelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kam.
Hı?
Kam.
O ne?
Kam.
<laughs> Duran abin gelsin de gidelim bir tanem. Şimdi Duran abin çarşıya gitti. Tamam. Gelsin gidelim. O zaman o zamana kadar da dayıngil de gelir. Dayından harçlık alırız giderik. Tamam mı? Tamam. Pek anlamıyorum arkadaşlar konuşmalarını. Öbür büyük oğlan biraz biliyor buranın dilini de. Onu da rahatsız etmek istemem. Dışarıda odada çocuklarla oturuyor. Oyun oynuyor. Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar. Bugün şu evlere bir ince temizliğe geçeyim dedim. Şöyle temiz temiz olsun. Giren gelen oluyor, giden oluyor diyen hesabı. Pervaneyi de çalıştırdım. Aşağı acayip derecede sıcak arkadaşlar. Şuna bak nasıl iyi çalışıyor. Serin serin. Kayısılarımızı da görüyorsunuz şöyle kuruyor. İki gün daha, üç gün daha dursun. Şu küçük sinir diğerler bayağı hırçlanmış. Şöyle telize serdim arkadaşlar. Telizin üstünde de bayağı kuruyor, kurumaya gelmiş. Üç gün dört gün daha dursun. Ondan sonra poşetleyeyim. Dolaba atayım. Kovaya koyup dışında odaya koymayacağım arkadaşlar. Birer ıslatımlık hallederim. Şurada ne yazıyor Melisa? Şurada şurada. Şurada ne yazıyor?
Kanim annem.
<laughs> Ne yazıyor?
Kanim annem.
Kanim mi? Canım.
Canım.
Ha canım.
Annem.
Ha. Saçlarını niye bağlamadın? Lastiğini bağla istersen. Hep koluna takmışsın.
<laughs>
<laughs> Ramazan günü de aradım. Sanayiden arabayı almışlar. Geliyorlarmış. Arabaya herhalde yine bayağı bir bakım istedi arkadaşlar. Bakım yaptılar. Biraz da bozuk yerleri vardı. Onu yaptırdılar. Yani gerçekten arkadaşlar bir araba evden çok yiyor. İşte geçen bir otuz lira daha verdiler arabanın borcunu. otuz lira kaldı herhalde. Onu da bu işte verirler. Kurudurlar. Ondan sonra da kese, kesemize çalışırız. Vallahi araba gerçekten çok yiyor arkadaşlar.
Hı. Duran da şimdi gelir. Bir de çay demleyeyim diyeceğim de Ramazan gel gelmeye çay da soğar. Hı. Şurada Duran'a ve sucuklu yumurta, sucuk pişireyim. Sade sucuk istedi. Vallahi dışarıdaki çocuklar da yer mi yemez mi? Aç mı tok mu bilmiyorum da. Öğlenleyin biziyle gidilerdi gerçi de. Bir de onlara soruyor. Bir ekmek arası da onlar yapayım arkadaşlar. Bunu da Burçan Eltim getirmiş.
Hacer.
Çocuklar içiyor diye. Ey!
Abi burada.
Kim?
Abi.
Duran.
He.
Dışarıda mı?
He.
Ne zaman gelmiş? <laughs> Sen öğrettin buna Hacer demeyi. Çatı şu yanına. Hacer diyor. Hacer yenge.
Hacer yenge.
Evet.
Evet.
Ha?
Hacer.
Hacer.
Hacer değil, Hacer yenge.
Hacer yenge.
Ha?
Tamam.
Duran cüzdanıma koysana oraya koyanadır oğlum.
<laughs>
Çantama koy onu da. Ha?
Sen ne zaman geldin?
Yüzmeden mi?
Yüzmeye gittiler de.
Yüzmeye gittiler. Beni de çağırdılar, ben de gitmedim arkadaşlar.
Ne zaman gelmişler?
Geçen gittiğimde ayağımı ağrıtmıştım. Nasıl ağrıyor?
Her tarafım ağrıyor benim ya. Vallahi nasıl bir sıcak tarzı bu ya.
Ay.
O havuz mahvediyor adamı.
Hmm.
Soğuktan sıcağa, sıcaktan da soğuğa girdin mi olduğu gibi üşütüyor. Yavaş.
Oo. Gel kola iç gel.
He.
Melisa orada sıcak suya da girdiniz mi?
He sen he de.
He.
Heh.
İyi. <laughs> Anlasam da anlamasam da he diyor.
He. Al gel. Çay.
Duran yağlı istedi, niye sen?
He az çok.
Ama şey şuradan yağ patlağına bir de şuna bir yağ çekeyim bir tane maydı.
Nerede?
Aşağı gözle. Ta aşağıya bak. Ekmeğe bandırıyor üstüne, yiyor.
Dur. Çek.
Yo yo sen çekemen dur. iki yüz beş milyon olmuş.
Sen de aynı dökeceğin, ben de aynı dökeceğim.
Yo orada şey geçirdin mi? Akıtma yerini. Burada burada.
Ha? Ne?
Nereye gidiyorsunuz? Tamam haydi burada Melisa.
Ne diyorlarmış?
Güler halam bile.
Bir de oraya gitsinler.
Evet canlarım, şöyle yağsını da biraz çok kattım. Duran böyle seviyor çünkü. Ekmeğe bandırıyor üstüne. Sucuğu da içine döşlüyor. Melisa acıktın mı? Acıkmadın mı? Acıktıysan çikolata çalayım. İyi tamam. Bimi isteyen de Bim'den ne alacak? Alacağını biliyor musun Bim'den?
Ha?
Bim'den ne alacağını biliyor musun?
Ya ben bugün senden cipsi istediydim.
Ne?
Aldın mı sen cipsiyi?
Yo şey aldım ha, tatlı.
Ben cipsi istedim, tatlı istemedim ki.
Ben de almışlar iki tane alayım dedim, onu yiyin dedim. Cipsi çünkü zamanın götürdüğüm para o kadar etmezdi. Bir ketçap aldım, bir mayonez aldım, size iki tatlı aldım. yüz on iki milyon lira ödedim dört parçaya.
Ketçapı niye alıyorsun? Ketçap gitmiyor ki bizim evde.
Sabahın Mikail'le Doğan ekmeği arasına sıktı. Patatesi de üstüne koydu, yedi. Çoluk çocuk geliyor ya, yesinler aman.
Onlar gitti mi beş sene ne yedik biz anca onu.
Onlar gittikten sonra da biz yerik. Niye beş sene yiyelim?
Hı?
Bir aylığına geldiler arkadaşlar. Bu ayın yirmi dokuzunda izinleri bitiyor. İzinleri bitene kadar gönüllerini hoş tutalım.
Ayın yirmi dokuzunda mı?
Biziyle yesinler, yüzüyle içsinler. Fesatlık yapmaya gerek yok. Gönlünü Rabbime aç ki Rabbim fazlasıyla seni muhatlandırır.
Bak bir şey bana bak. Bana bak.
Bu arada herkese hayırlı, nurlu,
Ha?
Kaldır tavana kaldır.
bereketli cumalar.
Yaklaş.
Cumalarınız mübarek olsun. Rabbim nice cumalara yetiştirmeyi nasip etsin inşallah.
Yaklaş. Şöyle.
Hı.
İndir. Heh.
Vallahi arkadaşlar az önce evi koruyayım tutayım dedim. Ondan sonra şuraya oturayım bir güzelce çay demleyeyim dedim, içeyim dedim.
Ee, iyi.
Çayım burnumdan geldi. Bir iki tane kendini bilmeyen bir kişi de iki tane yorum atmış. Yorumda petlek, çatlak, ne bileyim ne ne ne
Ya.
Tamam bırak.
çirkinim isim. O çirkin olup da aman güzel olup da Türkiye starlığına seçilecek değil mi? Kocam beni böyle sevmiş, böyle sayıyor.
Hı.
Getir.
Ay.
Hı.
Ay.
Getir şu elindekini de koy şuraya.
Ay.
Bir.
Çocuklarım böyle seviyor. Ondan sonra benim Ayşe görümceme menfaati için barışmışsın.
Hı. Hı.
Ayşe'yle menfaatim varmış da Ayşe'ye o yüzden barışmışsın. Yani hiçbir menfaatim yok, çıkarım da yok. Ha o benim işimi, ben onun işini görüyorsam arkadaşlar o da benim işimi görüyor.
Ye.
Onun bazlamasını ediyorsak benim bazlamayı ediyor.
Ekmek, ekmek yok değil mi?
Onun halısını yıkıyorsak o benim halımı yardım ediyor. İnsanlar birbirinin işini görünce menfaatçi mi oluyor? Vallahi menfaatçi neyim işim yok.
Hmm.
O benimkine geliyor, ben onunkine gidiyorum. Ben bir gidiyorum, onlar üç geliyor.
Sen.
Ben iki gidiyorum, onlar beş geliyor. Allah razı olsun.
Sen ısırdın.
Ne?
Küssen niye küstünüz?
Sen ısırdın.
Niye konuşmuyorsunuz?
Yo sen ısırdın.
Aranızdaki sıkıntı ne?
No, sen.
Ya arkadaşlar, insanın ailevi
Sen sen.
Sen sen.
sorununa gerçekten yani bu kadar müdahale etmelerine gerek yok.
O dün.
Yani değerli takipçilerim, lafım sözüm size değil. Kendini bilmeyen, yorumda kendini bilmediğini ifade eden birkaç şey var.
Bak bunu nasıl yemiş değil mi? Vurma. Ekmek vur.
İnsanlar var. Gerçekten bazen insanı yıldırıyorlar.
Ay.
Ne yaptıklarını, ne ettiklerini, ne konuşacaklarını bilmiyorlar. Ya güzel olup da diyorum ya, Türkiye starlığına mı seçileceğim?
Hemen saçını kurutuyorum hemen.
Benim üç tane erkeğim var. Ben sabahleyin işe gönderirim. Kahvaltılarını yaptırırım.
Tamam dur yeter.
Akşamleyin işten gelirler. Yemeğimizi yer, çayımızı içerik.
Anne bıçak verecek.
Ağzımız, yüzümüz huzurlu, tatlı, mutlu. Bıçak mı? Ah, Melisa'nınkine de koyuyorsa.
Oh.
Mutlu olalım, huzurlu olalım, birbirimize sevgili, saygılı olalım demiyorlar.
Yiyecek misin? Niye?
Habire daha insanın zıttına zıttına gidiyorlar.
Ne?
Öldürürüm lan seni.
Aslında var ya, kötü olmak bir şey değil. Kötülük beş dakikalık bir şey ama insanın kırdığı kalbi yapmak çok kötü. Benim kocam dün konuşma yaptıydı arkadaşlar, Ramazan. Hangi bacısına telefon açmış da halini hatırını sormuş. Hangi bacısı benim kocamı aradı da senin halin hatırın nasılsın, iyi misin dedi.
Yo.
Benim kocam elli kırk yaşında.
Yo. Yo yapma.
Baban kırk yaşında her ihtimal.
kırk kırk beş var.
Yok elli altmış.
kırk üç kırk dört var.
Ha, neyse işte. Benim eşim büyükleri olur. Yani büyük büyüklüğünü bilmeyin, küçük küçüklüğünü bilmeyince büyük büyüklüğünü bilmez. Biraz konuşmalara, yorumlara dikkat edelim. Saygılı olalım, sevgili olalım. İstiyorsanız bakın, istemiyorsanız benim kötü yorumlarımdan kanalıma müdahale etmeyin. Silin, engelleyin. Yani merakla bakıyorsunuz. Biliyorum acaba ne paylaştı, ne yaptı, izlenmeleri ne? Ondan sonra benim izlenmem ne olursa olsun, gelirim ne olursa olsun. Ben burada konuşmayı kendime, sizlere arkadaş edinmeyi, sizlerle burada sohbet etmeyi seviyorum. Beni seven takipçilerim var. Onlardan da Allah razı olsun. Gerçekten hepsi birbirinden harika. İyiler.
Ne var ya ne yaptı?
<laughs> Saçını mı bağladı?
Hmm, dün de aynısını yaptı.
Yani demek istediğim arkadaşlar, gelip de benim kanalıma müdahale etmesin kimse. Ben kimseyle küs değilim demiyorum. Evet, kırdık, kırgınlıklarım var, küslüklerim var.
Karışmamak üzere konuşmayacağım insanlar var. Herkes yerinde sağ olsun. Evinde otursun, aklını götürsün. Benim evime burnunu sokmasın. Çoluğuma, çocuğuma, düzenime, hayatıma. Benim çocuklarımın birisi on dokuz yaşında, birisi on beş yaşında, on altı yaşında. Ben ne istersem, ben ne yaparsam onu yaparlar. Ben konuşma dersem konuşmazlar, konuş dersem konuşurlar. Öyle değil mi Duran?
Evet.
Ha, evet diyor bak. Çünkü çocuklarımı ağzına alıp hakaret etmelerine benim çocuklarım da karşı. İtmeye hakları da yok gerçekten de. Ben gözüm büyük olabilir. Boyum da kısa olabilir.
Gözüne mi laf yapmışlar?
He, petliyamışsın da çatlamışsın da.
Onlar ne ilgilendiriyor?
Ondan sonra konuşup duruyorlar böyle. Rabbimin yarattığına dil uzatmaya hakkınız yok. Ne bileyim vallahi ne yapmaya çalışıyorlar ben de anlamadım. Bak benim çocuklarım ne diyor, ne ilgilendirir onları diyor.
Sen yazmazsan, cevap vermesen onlar yazar yazar susar.
Cevap vermiyorum zaten. Bu sefer de duruyorum duruyorum.
Cevap veriyorsun ki.
İyice de cevap vermedim mi kendi kendimi yiyor.
Cevap vermedin mi? Yazar yazar sen boşa yazıyorsun der, tamam susar.
Zaten boşa yazıyorlar. Doluya yazmıyorlar.
İşte cevap verdin iyice yazası geliyor.
Ha.
Cevap vermeyeceksin.
Doğru diyorsun aslında vallahi. İşte bu sefer de kendime hakim olamıyorum. Onlar da zaten belirli insanlar arkadaşlar. Gelip de yetmiş yedi, yetmiş yedi kat yabancı benim aileme laf edemez, çoluğuma çocuğuma laf edemez.
Hayır. Al.
Bunlar tanınmış, aile içinde olan insanlar.
Ne?
Gelemedikleri, gidemedikleri gibi, ulaşamadıkları gibi yorumlarda orta karıştırmaya çalışanlar çok yani. Ben geçen demiştim Hacer'le küsüm. Ben Hacer'le aynıymışsın da yiyor musun, içiyor musun, yatıyor musun?
Kimden?
Hacer gelinden aynı kavadanımızsın. Kardeşimin karısı elinden ekmek yedi, ben de onun elinden ekmek yedim. İlla ki benzeyecek.
Ha.
Ha. Neyse arkadaşlar ben bir şu kızı BİM'e götüreyim. BİM istiyor, BİM. Yengesinin bir tanesi, prensesim. Şuradan on beş senede bir izine gelmiş ablaları.
Yeah.
İstediğini yapayım, alayım. Mutlu olsun. Bir diğer izine geldiğinde her zaman buraya gelir. Gel oldu mu? Her zaman gel. Hı? Biz bir BİM'e gidiyor. Şu havan daha tokayı çıkar Allah aşkına. <laughs> Duran'ın da kafasına toka takmış arkadaşlar. Tokayla duruyor Duran.
No, no.
Neyse gel bir tanem şey. Evet arkadaşlar biz bebeğime gidelim.
Aa!
<laughs>
Nasıl gitme sen? Tamam dur ağrıyor dur.
Tamam gel.
Al şunu al. Bekle şunu da al.
Ah! No!
Lan dur ne olur.
<laughs>
Tamam. Hadi iki tane daha var.
Duran'la böyle oynuyor arkadaşlar. Duran'la keyifli zamanlar geçiriyorlar. Öbürü de çocuk odasında yatıyor şu an. İkisi de burada. Ay, ayakkabıyı nereye çıkarmış da küçük.
Yine
Şu ayakkabıyı şu işiye koymayı belletemedim şu benim oğlanlara. Ha, gel Melisa. Biz bebeğime gidelim.
Good.
Gel kız.
Good.
Gel kız. Kapımızı çek. Neyse arkadaşlar, diyeceğim de demek istediğim de bu kadar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı günler. Herkese hayırlı efendim.
Hacer. S'il vous plaît.
He, herkese hayırlı akşamlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlarım. Hacer'in Hacer'in Köy Hayatı kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Bir de yeni yeni katılan takipçilerim, abonelerim, abone sayılarım var. Onlardan da Allah razı olsun. Rabbim ne muratları, ne dilekleri varsa versin inşallah. Dur. Herkese hayırlı cumalar canlar.